Oğlum sen şu sihirli annendeki Taci değil misin lan?
Abi komik değil artık, sorma şunu ya.
Mustafa hele Dudu'yu çağır da bize iki tane manita getirsin lan. Oğlum üç harfli falan olmasın ama ha. Bu yaştan sonra çarpılmayak. <laughs>
Abi başak geçmeyi bırak da kurtar beni ya.
Oğlum bu nasıl bir hayvan böyle ya? Hele bak boynuzları 30 santim. Allah etmesin arkamıza bir denk gelse var ya erkekliğimizden oluruz.
Abi üstüme basacak bu.
Dur şuradan bir kurtul da ben basacağım sana. Ya Allah ya Bismillah, kaç Mustafa kaç.
Abi inek değilmiş bu, başka bir şey emmişim ben.
Dünya zalimler dünyası, gelen zalim sıçan zalim. <laughs>
Allah'ım ben ne günah işledim de bunu başıma verdin ya.
Mıracan selamun aleyküm ağabey, ne burada?
Şey getirdim de şey oldu şey.
Ney?
Basayım. <laughs>
Allah seni kahretmesin, 30 yaşına gelmişsin, şu yaptığın şakaya bak ya.
Bak akıllı dur yoksa dudağından öperim ha.
Mıracan bir şey soracağım. Sen şimdi beni öptün ya. Biz şimdi neyiz ağabey?
Ya sabır yallah, yoklukta bir kere öptüm ya, artık nikahını alırsın beni.
Ya oğlum bir şey olmaz, kalk da sevgili olak ya. Gel öpeyim bir kere laks. Ne demiş Mahmut Tuncer? Sevene can feda, sevmeyenin Allah belasını versin aminim.
Cade şu uzayan şey düşündüğüm şey değil değil mi?
Şş, kendini bana bırak aminim. Bağırma. Bağırma, seni burada bağırdırım ha.
Muhittin abi, Muhittin abi yardım eder misin? Polis!
Artık benim arvadımsın Mıracan. Annem akşama ekmek yapacaktı. Yere siktir ol git de ona yardım et. Senin ağzına sıçsın iyi bir. <laughs> Konnichiwa dayı. İğneden korkuyorum, az yavaş yap ya.
Oğlum bu kadar korkma ya. Küçücük iğne.
Bakayım hele.
Oğlum aç şu kolunu ya. Daha iğneden sonra kıçına fitil takacağız.
Jetli dayı bir hastaneye geldik diye leğene çevirmenize gerek yok bize. Anam yanına Natalya olarak gitmek istemiyorum. O ne lan? Abav! Dayı yok ben vazgeçtim. Direkt kefeni giyip morga gideceğim ben. Aa! La pipim araya sıkıştı. Ulu tanrım bütün nimetlerini aldın benden.
Evet Hikmet, şu makinenin içine yat bakalım. Şimdi vücudunda ne var ne yok hepsi belli olacak.
En sonu bana bir şey olacak ama hadi dur bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yalnız kilodunuzu falan da çıkarmanız gerekiyor.
Hı, nasıl? Yalan konuşma. Oğlum geçen gün babaannen de aynı makineye yattı. Kilodunu falan çıkarmadı. Oğlum siz beni YouTube'a mı atacaksınız lan?
Evet şimdi sakin ol. Makinenin içinde seni sakinleştirmek için şarkı çalacak şimdi.
Oy dayı bu biraz ağır olmadı mı ya? Bak yine maymun atçı aklıma geldi ha. Küstüm sana, ağzına sıçtımın kızı. Ananı arvadını, babanı atanı yoğurtlayayım yoğurtlayayım duvara vurayım.
Ben geldim.
O elindeki ne lan? Annem sana dışarıya çöp